Hoş geldiniz hepiniz. Hepimiz hoş geldik. Bugün herkes çok şık. Final günü.
Hı hı.
Çok gerginiz.
Maalesef.
Maalesef evet.
Evet, neyse bunu ilerleyen dakikalarda konuşacağız da benim kafama Şaheste Hanım takıldı. Bizler kaç yaşında insanlarız Şaheste Hanım? Siz 57 yaşındayım dediniz. O ne demek oluyor? Çocuk gibi gidip annenize mi şikayet ettiniz Melike'yi? Bilmiyorum, bana çok yanlış geldi yani.
Bana takılmadan maalesef Çiğdem Hanımcığım yapamıyor. Bana takılacak illaki.
Yo. Ama gerçekten çocuk musunuz siz?
Bir kere evet, siz bunu şikayet olarak algılıyorsunuz. Her anne kız gibi bir muhabbet vardır. Bunu bilirsiniz herhalde, bilmenize imkan yok.
Evet.
Tabii ki burada olan biteni, ne yaptınız kızım, ne ettiniz anlatıyorum.
Hepimiz.
İsterse 90 yaşında olsun, isterse 100 yaşında olsun. Sonuçta benim annemi, ben onun evladıyım.
Anne, o apayrı bir şey tabii ki.
Ve oturdum, anlattım, muhabbet ediyoruz, ne yaptınız, ne ettiniz? Ve bu yapılanlara göre de bunu gönderdi. Benim herhangi bir şikayetim söz konusu değil. Her anne de bunu yapar. İsterse 100 yaşında olsun. Ve aslında şöyle övünmeniz bile lazım bana göre. Yani bakın kadın kaç yaşında, kaç yaşında olmasına rağmen Şaheste Hanım'ın arkasında durabilen bir kadın.
Annelik hiç duymuyor.
83 yaşında olmasına rağmen arkasında duran biri deyip de aslında bununla ben gurur duyuyorum.
Konumuz arkanızda durup durmaması değil burada. Konumuz sizin çocuk gibi gidip annenize şikayet etmeniz ve siz o videoyu çekip kendiniz getirmişsiniz. Kadını konuşturtmuşsunuz, yetmedi videoyu almışsınız, yetmedi yönetmenimize rica etmişsiniz yayınlasın diye.
Ben
Ben bu hareketi çocukça bulduğum için söylüyorum.
çocukça falan değil. Ben anneme kendiliğimden demedim.
Yoksa tabii ki her anne arkada.
Annem dedi ki Melike orada ne yapmak istiyor, annesi ne yapmak istiyor. O yüzden annem bunu kendi istedi zaten.
Ay kızlar, geldiğim günden beri kendinizi çok övünüyorsunuz. İşte biriniz diyor ben efsane gelinim. Biriniz diyor ben ikinci sezonun, 5. sezonun ikinci şampiyonuyum. Ne oldu? Bir senle kuraya kaldım. Demek beni rakip olarak görmüyorsunuz ama siz benimle kuraya kalıyorsunuz. Elif sen de kaldın.
Ay senin için ne büyük nimet.
Ay sadece kurayla bir şeyler alan
Ne oldu Gönül teyzeden? Kızlar bir dakika ben bir konuşayım da Gönül teyze ne yaptı? Elif'e çıksın inşallah dedi.
o hak ediyor dedi.
Hak eden.
Bir çıktı Allah'ım bir çatırtı koptu.
Ay
Stüdyoda bir çatırtı.
ne utanç verici.
Ay çatır çatır çatladınız valla.
Ne utanç verici ve hala bununla aldığın çeyrekle övünebiliyorsun.
Çatır çatır çatladınız.
Tebrik ediyorum seni.
Tamam, çok iyisiniz. 3 kişi bir çeyreğin peşinden koşuyorsunuz. Ben size bugün 14 bileziği alarak dan diye darbeyi vuracağım.
Ay çok korktum.
Tabii canım.
İzleyin ve görün, evet.
Sen ve 14 bilezik.
Ben kuraya girmem arkadaşlar. Birileri benim yanımda ben kuraya girmek istemedim ki çekelim dedim.
Sen mi girmezsin?
Korkaklar 3 bileziğe şey dedi, okey dedi yani.
Melike, senin yeni adın Tombala Melike.
Her çekilişten Melike çıkıyor.
Aa!
Aşkım bak böyle konuşuyorsunuz, iyisiniz, hoşsunuz da çekilişe giren de sizsiniz. Size de ben kupon mu diyeyim, ne diyeyim?
Bakın şu anda kızlar bir şey söyledi. Ne kadar doğru söyledi. Tombala Melike.
Vallahi onu bilemem de kalın.
Tombaladan çıktı ya.
Doğru çünkü kalındı. Bak ikisininki çok kalındı ve
Hayır çeyrek tombala yani hep kuraya kalıyor. Kurasız hiçbir şey aldığını görmedim Melike'nin bugüne kadar.
Bugün
Evet, tek başına bir şey başaramıyor yani. Hep birileriyle.
herhalde Çiğdem Hanım size de Gönül Hanım size de benden gözüktüler bu bir.
yok. Yok hayatım, ben olanı söylüyorum.
Gözükmüşler. Şimdi final ya, final ya, final ya tamam ben sizden gözükmüşüm ben sizlere.
Olanı söyledim aşkım, yok. Ne gözükecek?
İyi de gözükmüşüm demek ki.
Yok hayatım. Yok, sana öyle geliyor bir tanem.
Aynen evet. Size gelince iyi ki de diyor hani üçünüz kuraya kaldınız.
Söyle hayatım.
Siz çengele takılamadığınız için zaten işten işten yediniz.
Yok.
Kurayı da çekerken işte Elif olsun dediniz.
Hayır işte değil. Hak ettiği için.
Adalet bu Allah'ın şeyi ki benim kızım çıktı.
Hayır.
Neyse Elif'ciğim sen burada roller kesiyorsun ya, ben kayınvalidemle çok güzel anlaşıyorum, çok iyi anlaşırız, bizim aramızdan su sızmaz diyorsun ya, ben ne yaptım biliyor musun?
Onu sen becerirsin, ben değil.
İpliğinizi pazara çıkardım.
O ne demek ya?
Aa!
Kızlar Allah o kadar büyük ki, o kadar büyük ki size anlatamam.
Ha?
Ben kafeteryada bugün çay içiyordum.
Evet.
Önüme bir bomba düştü ki sormayın gitsin.
Aa!
Gelin kayınvalide süperiz biz, çok iyi anlaşıyoruz diyorlar ya.
Elif'lerle ilgili.
Bakın size ne çektim.
Evet doğru.
İzleyin de görelim.
Aa çok merak ettim şu an.
Bak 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 ya. Kayınvalidesinin arkasından çay bardağını fırlattı
Ay.
Elif ne söyledi sana?
Tuğba. Bana bir de ne diyor biliyor musun? Ben burada kayınvalidesine su fırlatmışım sözüm ona. Kayınvalidesi sonradan geçiyor burada. Nasıl yaparmışım? Kendi kayınvalidesine çay bardağı fırlattı ya. Şok oldum.
Ay ben şok.
Sen var ya geldiğin günden beri gölgem gibi peşimdesin. Gözüm bende, bedenim benimle birlikte. Nereye gitsem iz sürüyorsun. Bu bir.
Tabii canım.
Evet, bugün sabah moralim zaten çok bozuk. Aramızda bir olay yaşandı. Ona sinirlendim.
Ne gibi bir olay?
Şöyle normalde biliyorsunuz Uzay'a annem bakıyor.
Evet doğru.
Annemin de bir operasyon olması gerekli. Bu hafta sonu yok.
Geçmiş olsun.
Sağ ol canım. Bir de ben de nöbet listemde de değişiklik yapamıyorum. Shift olduğum için.
Evet.
Dedim ki kayınvalideme, anne hafta sonu Uzay'a sen bakar mısın dedim. Asla bakamam dedi, bana güvenmeyin dedi. Ben
Aa!
Ya bir hafta sonunu rica ettim ondan. Lafını söyledi söyledi, arkasını dönmeden çekip gitti. Benim annemden başka baktırabileceğim şu an yaz ayında kimsem yok.
Evet.
Bir de bana diyor ki çok önemli bir işim var diyor. Ya sen emekli bir kadınsın, çok önemli ne işin olabilir?
Aynen öyle. Çalışmıyorsun, etmiyorsun.
Öğrendim canım. Neymiş? Adada kurutulmuş balık festivali başkanlığı, jüri başkanlığı yapacakmış. Orada en iyi kurutulmuş balığı seçeceklermiş. Bak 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 bak, olay bu.
Aa.
Torununa balığı tercih ediyor.
İşiniz gücünüz yok artık, bunu kim yaptıysa. Ya bütün gözlerin üzerimizde olduğunu biliyorum. Çok da farkındayım her şeyin, burada dönen şeylerin, her şeyin farkındayım. Bizde bir açık arıyorsunuz herhalde. Bu hangi kim, sizler mi gelinleriniz mi yaptı?
Ben söyleyeyim.
Onu bilemeyeceğim. Kamerayı açıp elinizde bizi mi takip ediyorsunuz? Pes diyorum, kıskançlığın bu kadarı da çok fazla ya.
Sorabilirsiniz. Bunu benim gelinim Melike çekmiş.
Bravo.
Aferin, iyi de çok da güzel yakalamış.
Bravo.
Hani diyorsunuz ya işte işiniz hep sizin zaten ilk lafınızda kıskançlık.
Evet.
Kimse kimseyi ayrıca kıskanılacak da bir durumunuz yok. Hiçbirimiz birbirimizi kıskanacak bir pozisyonda değiliz.
Var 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 var. Var var var. Bunları
Çünkü daha nedir ne değildir daha hiçbir şey belli değil. Hiç kıskanacak kimseyi de kıskanmıyorum.
belli olsun olmasın.
Ne Gönül Hanım'ı kıskanıyorum ne
Geçeceksiniz.
Hepimiz öyle hayatım.
Emine Hanım'ı, ama sizin iki lafın bir arası kıskanmak oluyor nedense.
Evet, çünkü siz konuyu bilmiyorsunuz, ne olduğunu bilmiyorsunuz.
İyi de yapmış.
Buradan kalkıp böyle konuşuyorsunuz.
Bak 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 geliyor. Hadi ver cevabını.
Elif ne oluyor, hayırdır?
Sana hayırdır anne?
Sen arkamdan bardak mı fırlattın benim?
Fırlattım. Sana fırlatmadım ama elimdeki bardak.
O ne demek oluyor? Ne?
Ya benim de bir sabrım var ya. Yeter artık ya.
Yüzüme mi fırlatacaktın bir de? O cesaret var mı sende?
Hayır canım, fırlat.
Benim yüzüme fırlatamazsın ve senden de bu hareketi beklemiyordum. Burada kötü göre göre kötülere örnek alıyorsun kendine.
Anne fırlatacak olsam yüzüne fırlatırdım zaten.
Fırlatamazsın sen. Öyle bir cesareti kimden aldın?
Ya ben o kadar... Ay beni o kadar çıtladın.
Kötüden örnek olmaz, bunu unutma. Bana diyorsun ki gel çocuğa bak. Sen benim bir ay önce adada kurutulmuş balık festivali olduğunu ve benim orada jüri başkanı olduğumu bilmiyor musun?
Ne kadar önemli değil mi?
Aa!
Kurutulmuş balık festivali. Torunundan önemli.
Ben orada jüri üyesi seçilmişim. Tabii ki orada bulunmak zorundayım.
Aman aman ay.
Ne büyük meziyet.
Sen anneni mahsusdan ben gitmeyeyim diye mi bu hafta yolluyorsun? O zaman annem bir hafta sonra fındıkları toplamaya gitseydi. Ağaçta kurusaydı fındıklar.
Aa! Operasyon da geçirecek dedim sana. Hiç oralı oluyor musun?
Ben size ilk günden bana güvenip çocuk yapmayın, ben sosyal bir kadınım, her zaman her an sizin emrinizde olamam demiştim.
Aman ya Rabbi.
Bu kadar.
Vallahi bir yaşıma daha girdim.
Dünyayı sen yarattın.
Tabii canım tabii bakın.
Hayır, bir şey söyleyeceğim ya. Bak bu benim...
Yüzünüz çıkıyor renginiz.
Hayır, bu benim çok hassas noktam çocuk konusu.
Renkleriniz çıkıyor.
Ya insan karı koca bile arasında tartışma olur değil mi? Sen neyin derdindesin ya?
Bırak şeker bu işleri.
Ben kayınvalidemin yüzüne mi bardak fırlattım? Sinirlendim attım yani.
Şeker bırak bu işleri. Bak görüyoruz renkleriniz çıkıyor meydana.
Ya yürü Melike ya.
Burada bembeyaz. Çok iyi anlaşıyoruz biz. Kayınvalidem bana hiçbir şey demez. Hep destek çıkar bana. Ne istesem alır takar bana.
Ay ya lütfen ya lütfen artık sus.
Görüyoruz şeker. Görüyorum.
Sus.
Görüyorum.
Çiğdem Hanım, ben şoktayım.
Efendim, neden?
Yani bu yüzden mi yani balık kurutma festivaline gitmek için çocuklara bakmıyorsunuz yani?
Evet. Evet. Çünkü benim biliyor, aylar öncesinden belliydi benim o gün orada burada olmayacağım, adada olacağım.
Aa, ben şoktayım yani. Bilmiyorum Çiğdem Hanım, çok yani çocuklar bence daha önemli olmalıydı.
Ben jüri başkanı olarak orada bulunmak zorundayım. Bu 1-2 ay öncesinden yapılan bir organizasyon. Benim gelinimin de bundan haberi vardı. Ve bana sabah tartışmamız da oydu bizim. Ve ben zaten çocuk hakkında zaten tartışıyorum. Başka konu hakkında tartışmıyorum onlarla.
Ha, istemiyorsunuz yani çocuk bakma.
İstemiyorum değil. Ben torunlarımı seviyorum. Canım gibi de seviyorum.
İllaki seviliyordur.
Ama ben onları hiçbir zaman siz doğurun ben çocuk bakacağım demedim. Bende iki torun var. Birine bakarsam öbürü de isteyecek. Öbürüne bakarsam o. Birbirlerinden ayırmış olacağım. Benim kızım da avukat, çalışan bir kız. Ha, ona bakıyorsun, ona bakmıyorsun, olmaz. Ayrımcılık yapmıyorum.
Ya Çiğdem Hanım, şu anki bütün açıklamalarınız bana göre hani hiçbir bahanesi olamaz. Nedir ya bu kuru balık festivali ya? Nedir bu ben?
Size göre ne olabilir?
Yani kuru balık festivali.
Bana göre... Size ne göre olabilir? Bana göre...
Kurutulmuş balık festivali.
Evet.
Tamam, fark etmez.
Size göre sıradan bir şeydir belki ama benim için önemli bir şey. Her yıl düzenlenen bir organizasyon bu.